Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5 ile arkadaşlar yepyeni bir bölüm ile karşınızdayım. Bu bölümde biliyorsunuz yeni gelen rampalı bir araç var. DLC, yeni gelen DLC'de Export Import DLC'sinde arkadaşlar bir tane rampalı araç var. Bütün araçları böyle üstünden atan. Bu bölümde arkadaşlar onunla bir deney yapacağız. 100 tane, tam 100 tane yeni gelen o da DLC'den geldi arkadaşlar. Export Import DLC'sinde şu an oyunun en hızlı arabası. Ondan 100 tane dizdik arkadaşlar. Ve bu arabayla, rampalı arabayla hepsinin üzerinden geçmeye çalışacağız. Ondan sonra değişik değişik deneyler yapmaya çalışacağız. Görüyorsunuz arabamız burada hazır ve şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bütün arabaları dizdim abi. Hepsi hazır. Hepsinin üstünden yani bir şöyle ta ileriden başlayacağız ve bir geçmede hepsinin üstünden geçecek miyiz bilmiyoruz ama denemeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım olursa olur. Ondan sonra da bir uçakları koymaya deneyeceğim ve uçakların üstünden de altından da geçmiş çalışacağım. Üstünden mi diyorum ya? Altından geçeceğim lan, ne üstü? Altından geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi fazla lafı uzatmadan hemen arabamıza biniyoruz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim en büyük motivasyonum şöyle 1000 beğeni gelirse çok ama çok mutlu olurum. Şimdi şöyle bir arkaya git bakayım hadi. Şöyle bir daha ileriye gidelim ama bir hızımızı alalım. Ondan sonra ta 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 bütün arabaların altından geçeriz inşallah diyor mu diyorum. Bakalım. Böyle mi yapalım ya? Yok abi böyle olmaz. Şöyle hatta şöyle seyredelim. Daha güzel olur. Böyle arkadan atlayışlarını da görürüz arkadaşlar. Şimdi are we ready? Yes we are. Yes we are. Şimdi şuraya getirelim aracı. Hazır mısınız? 3 2 1 Bastım abi. Haydi bismillah diyoruz ve yolumuzu alıyoruz. Hadi bakalım rampalı araçından bakalım ne yapacağız. Bir de tutturabilir miyiz, o da var. Tutturamazsan tuttururlar gülüm geliyorum abi. Of, tam 100 tane abi. 100 tane araç hazırda bizi bekliyor. Haydi bismillah. Geldim.
Of, oha! Abi! <laughs> Abi yanıyor. Abi, araba bozuldu. Gitmiyor. <laughs> İnanılmaz bir deney oldu abi. Araba gitti. Araba bozuldu. İn bir in. İn, araba patlayacak, in. Abi neydi lan bu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Abi şu duruma bak. Mahvettik. Hepsinin üstünden geçtik ya. İnanılmaz bir deney oldu diyebiliriz arkadaşlar. Şunlara bak. Bayağı araç geçmiştim ya. Neredeyse bitiriyormuştum ama araç bozuldu. Araç yanıyordu daha demin, durmuş ama bayağı geldik abi. <laughs> Arabayı bayağı bir zorladık. Ta nereden abi? Bayağı gelmişiz. Şurada ne kalmış ki ya? 10-15 araç, 20 araç kalmışmış. Tüh. Güzel geldik be. İnanılmaz bir deney oldu. Çok güzel oldu. İnanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını bir de uçaklarda deneyelim. Kesin o da daha güzel olur. Bunları toplayalım. Ondan sonra uçakların üstünde yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle yapıyoruz. Buraya geliyoruz ve bunları şimdi hepsini siliyoruz. Lan bayağı da sürmüş daha. Sildim gitti abi. Tamamdır arkadaşlar, hazırız şu an. Uçakları hepsini dizdim ama havada bir bozukluk var ya. Bu hava niye böyle olmuş abi? Zaman ne durumda? 17. He, tamam, okey. Biraz daha gündüz yapalım şöyle. 11, 12, 1 olsun. Saat 1 olsun. Şurada durduralım ki zamanda ilerlemesin arkadaşlar. Şimdi vehicle'ımızı alıyoruz. Arabamızı alalım abi. Offroad'da mıydı abi? Offroad'daydı. Yanlış hatırlamıyorsam offroad'daydı. Nerede bu? Ha burada, tamam. Okey. Araçımız da hazır. Öbürsü gibi efsane olacak mı bilmiyorum ama güzel olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım. Hazır mısınız? Uçaklarımız hepsi sıralanmış durumda. 3, 2, 1. Bastım abi. Hadi bakalım. Hadi ramplı arabam benim. Hadi koçum benim. Yaparsın. Yine yaparsın sen. Geliyoruz abi. Patlar mı bunlar bilmiyorum ama bizim araç mı bozulur bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz. Bum! Uf! <laughs> Abi. Abi şu duruma bak. Oha! Oh, aha patladı lan biri. Of, bu da patladı. Bir tane mi uçak patladı? Öbürleri patlamamış. Bak bir de onlar deneyelim. Son iki uçak patladı gibi gözüküyor. Evet, patlamışlar. Şunları da patlatalım, dur. Geliyorum.
Of. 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 Daha demin nasıl arkadan yaptım, patlıyorlar demek ki. <gasps> Abi hepsi patladı. Abi hepsini patlattık. Şunlara bak. Herhalde şu sarısı patlamamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ondan bir deneyelim dur. Sarıya doğru gidiyorum şu an. Bizimki de bayağı yavaşladı ha. Patlayacağım mı lan sen de? Bum. Aa bu patlamıyor. Aa patladı. <laughs> O da rahmetlik oldu. Uçak inmiyor ve şu inen uçaklardan bir tane inse de onu da bir denesem bakalım. Gelirken, bana doğru gelirken de patlar mı? Ama hepsini patlattık ya abi. Bu araç inanılmaz yapmışlar abi. Çok güzel yapmışlar. Hatta bir de şey deneyelim mi? Bakalım ne olacak arkadaşlar. Dur bakayım. Şu uçak gelse abi inanılmaz olur da işte gelmiyor şu an. Bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor. Çok güzel olur abi. Onlar o da gelse böyle inanılmaz olur. Ama gelmiyor. Şu an burada olduğu için şunu da patlatsak belki gelir sonra. Niye böyle patlatıyorum ki abi? İn lan. İn şöyle zevkle patlatalım abi. Patla lan. Ha şöyle. Senin bekleyecektim sabahtan beri. Şunlar da orada hep duruyorlar arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısın? Hepsi havalanıyor gibi değil mi? Hepsi <laughs> yukarıya bakıyor. Havalanacak gibi. Geliyor mu abi? Hadi gel lan. Şu ateş edebiliyor muyuz yandan? Aa ediyormuşuz. Vay. Bekleyeceğiz arkadaşlar artık. Bekleyeceğiz, o geldi mi üstüne doğru gideceğiz bakalım. Abi bu uçak inat etti, inmiyor abi. Neden böyle yaptı bilmiyorum. Bayağı bekledi. Gördünüz hep beraber abi. Bayağı bekledim, gelmedi. Ondan sonra bekledi, bekledik, bekledik, bekledik. Hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar ineklerden <laughs> deneyeceğim. Şu ineklerin üstünden geçmeye, altından geçmeye çalışacağım. Niye ki de üstünü diyorum? Onu da bilmiş değilim arkadaşlar. Gelmedi. Vallahi inanılmaz çok bekledim. Gelmedi bu Allah'ın belası uçak. Yukarıya bakıyorum hiçbir yerde. Ne uçak var ne bir şey var. Gelmeyecek herhalde. Şu inekleri bir deneyelim. Ondan sonra gelirse o uçak sesi geldi lan. Gelirse deneriz arkadaşlar. Gelmezse bu bölümü burada kapatacağız. Bakalım. Şimdi ineklere doğru geliyoruz. Hadi bakalım. Haydi bismillah. <laughs> Atlar mı hepsi abi? Feci olur la atlarsa. <laughs> Direkt içine girdik abi. Direkt bak geçtirim. Oha. Abi geçtirmiyorlar bile lan. Şuna bak, şuna şuna. Zar zor. Çek lan, çek lan, çek lan. Terbiyesiz sizi. Abi kalkmıyorlar lan vallahi bak 200 ton mu kaç tonsunuz lan siz? Oha şuna bak.
Zavallı minekler. Oha. Uçtu gitti biri. Oha, ölüyor herhalde lan bunlar. Çarptın mı ölüyorlar. Oha, biri bak havalandı daha demin. Bak benden güzel kasap olurmuş ha. Şu yine kalktı bak bak bak, terbiyesiz. Yat lan yat. Kalkma yat. Arkadaşlar uçak gelmiyor gördüğünüz üzere. Of be. <laughs> İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Değişik bir bölüm oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bayağı bir bekledim ama maalesef ki maalesef gelmedi Allah'ın belası uçak. Halen bakıyorum da gelmiyor. O yüzden bu bölüm burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. İlhan kaçar arkadaşlar. Bay bay.